Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü video konumuz Superbox'tan sim kartı nasıl çıkıyor videosunu sizlerle paylaşmaktayım. Daha önce sim kartı nasıl takılıyor videosunu sizlerle paylaşmıştım. İnternette bir araştırma yaptım. Superbox'ta sim kartı nasıl takılıyor videosunu bir iki kanalda daha gördüm. Sim kartı nasıl çıkıyor videosunu hiçbir yerde göremedim, rastlayamadım. Bizim kanalda da yok tabi. Geçen Manisa Selendi ilçesinde bir arkadaş böyle bir modemi var. Sim kartı çıkarırken bıçakla tabi çıkarmaya çalışıyor. Sim kartının mikro çerçeveye zarar veriyor. Şu görmüş olduğunuz çerçeve zarar veriyor. Şimdi bu kırılınca şu küçük sim kartı nano diye geçiyor. Nano sim kartı cihazın içine kaçıyor. Tabi bıçakla çıkarıyor. Hazır elinde bıçak varken diyor ki bir modemi de açayım. Modemi açınca şu kenarlara zarar veriyor. Tırnakları kırıyor. Poşete koyuyor. Sonra internette bir araştırma yapıyor. Araştırma yapınca bizim kanalda görüyor. Bakıyor Manisa'da. Diyor ki arkadaş ben de Manisalıyım. Gideyim bu arkadaşı göreyim. Arkadaşlar, bir işlem yapmadan önce araştırma yapmanızı tavsiye ediyorum. İşlem olduktan sonra araştırırsanız da bir şeyi değişmez. Bir cuma günü baktım. Dükkana geldi. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Hoş geldin, buyurun, nasıl yardımcı olayım dedim. İzzet KAZĞAN siz misiniz? Evet benim dedim. Nasıl yardımcı olayım, buyurun. Arkadaş dedi, Superbox'ta sim kartı nasıl takılıyor videosunu paylaşıyorsunuz da sim kartı nasıl çıkıyor videosunu neden paylaşmıyorsunuz? Ne oldu? Yardımcı olayım size dedim. Baktım arkadaş haklı. Ben dedim ki mübarek, siz araştırma yapmamışsınız ki sim kartı nasıl takılıyor videosunu eğer ki izlemiş olsaydınız takma esnasında sim kartı da çıkarıyorum. Uygulamalı olarak zaten benim bütün videolar. Eğitim amaçlı çektiğim için uygulamalı yapıyorum zaten. Neyse geldi. Sim kartı çerçeve kırılmış. Kırılınca tabii bu nano sim kartı içine kaçıyor. Getirdi, açtık. Baktım onu, sim kartı çıkardı. Bereket fazla zarar vermemişti. Ama dedi ki İzzet Bey dedi, bundan sonra dedi yapacağım işi araştıracağım. Ondan sonra dedi işlem yapacağım. İnşallah dedim. Neyse arkadaşlar, söylemiş olduğum gibi fazla uzatmayayım. Bir işlem yapmadan önce araştırmanızı tavsiye ediyorum. İyice araştırın. Eğer ki yapamıyorsanız bir telefoncuya gidin. Telefoncu size 2 dakikada takar, size gönderir. Bunun herhangi bir ücreti de olmaz.
Sim kartı, çünkü bu cihazlar model model değişiyor. Bazı modellerde bütün sim kartı takılıyor. Bazı modellerde de mikro sim kartı takılıyor. Hatta şu anda yeni çıkan modellerde direkt nano sim kartı takılıyor. Aslında üstünde şekilleri var, şeması var. Şöyle gördüğünüz gibi hem biraz daha yakına getireyim. Sim kartı mikro takılıyor ya. Şu çip yeri Superbox yüzeysele bakacak şekilde takıyorsunuz. Şu şekilde. Taktıktan sonra hafif itiyorsunuz. Şu şekilde çıt diye oturması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi çıt diye sesi duymuşsunuz. Çıkarmak için de aynı şekilde bastırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi içinde bir yay sistemi var. Mekanizma bastırınca oturuyor zaten. Çıt diye oturunca tekrar çıkarmak için aynı şekilde.